Aselsan 115 yakın hedef bölgemizden sonra bir sonraki hedef bölgemiz olan 125 bölgesine yaklaştı. Fakat endeksten etkilenerek bir geri çekilme durumuyla haftayı kapattığını görüyoruz. Yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz 107 bölgesine yaklaşmış. Altına düşüşler devam ederse kesin stop bölgemiz olan 100 bölgesine kadar bir geri çekilme ihtimali oluştursa da bu bölgeler altına düşüşler gerçekleşmediği sürece bir sonraki hareketinde yakın hedef bölgemiz olan 125 bölgesini test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan 130 ve daha üst bölgelere yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettirebilir. 100 bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun en önemli destek bölgesi olan 90 bölgesine kadar da bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Fakat bu bölgeler altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir ve özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 107 bölgesinde tutunmayı sağlarsa hızlı bir şekilde tekrar yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini ara direnç ve yükseliş kanal bölgesi olan 116 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Ereğli grafiğinde kesin stop bölgemiz olan 21.85 bölgesi altına sert bir şekilde geri çekilme durumu oluşturduğu için bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam etme ihtimali oluşabilir ve yapacağı tepkisi hareketlerde stop olduğu bölge olan 21.85 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. Bir sonraki destek bölgesi ve yarı yarıya stop bölgesi olarak 20.35 ve kesin stop bölgesi olarak da 19.45 bölgesini belirledik. Bu bölgelerin altına devam eden geri çekilme güç kazanma durumlarında şablon bölgemizin alt destek noktası olan 18.50 ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan 16.50 bölgesine kadar da devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Şayet 21.85 bölgesinde stop yapılamadıysa yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz 20.35 bölgesi altına geçişlerden sonra bu stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü 21.85 yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç bölgemiz. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yatay bir süreçte alt desteklerde güç kazanma durumunu devam ettirecektir. 21.85 üzerinde yapacağı kapanışlarla tekrar yukarı yükselişleri devam ettirerek öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan 23.50 ve daha sonra da yakın hedef bölgemiz olan 25 bölgesini test ederek kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 25.85'ten sonra yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir. Garanti Bankası endeksten en çok etkilenen senetler arasında ve stop bölgesi olan 134.30 bölgesi altına sert bir şekilde boşluklu bir düşüşle geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturmuş ve bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali devam ederse bir sonraki destek bölgeleri ve yarı yarıya stop bölgesi olarak 102.95, kesin stop bölgesi olarak da 98.25 bölgesini belirledik. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumu devam ederse kanal desteği olan 90 bölgesine kadar da devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. 100 bölgesi ara destek, bu bölgede tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisel hareketlerden sonra tekrar yukarı yükselişleri devam etme ihtimali oluşturabilmesi için ara direnç bölgesi olan 110 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 115 bölgesi üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. Ve bu bölgede en önemli direnç bölgesi kanal bölgesinin üst noktası 120. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali veya bu ara bölge içerisinde yatay bir süreçte güç kazanma durumunu oluşturabilir. 120 bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa yakın hedef bölgemiz olan 125 ve boşluklu bölge olan 135 bölgesine kadar devam ettireceği tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir.
Kardemir'de yakın hedef bölgemiz olan 32.50 bölgesini test edip üzerinde kapanışları devam ettirdiği sırada endeksten etkilenerek sert bir şekilde geri çekilme güç kazanma durumu oluşturup kesin stop bölgemiz olan 30 bölgesi altında haftayı kapatmış ve geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali oluşursa 28.05 bölgesini bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi ve 26.35 bölgesi olan en önemli destek bölgesini de bir sonraki kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle 26.35 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz ve kanal desteği altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya yükselişleri tepkisel olarak devam ettirip 30 bölgesinde bulunan ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç bölgesi üzerinde kapanışlarla beraber tekrar yukarıya yükselişleri devam ettirip öncelikle yakın hedef bölgemiz olan 32.50'yi tekrar test edip bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan 35 bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Fakat 26.35 bölgesindeki kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek daha alt desteklere devam etme ihtimaliyle de karşılaşılabilir. Petkim endeksten etkilenen senetler arasında ve boşluklu bir düşüşse geri çekilme güç kazanma durumunu yarı yarıya stop bölgemiz olan 15.85 bölgesinde tamamlamış. Kesin stop bölgemiz olan 14.75 bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece tekrar yapacağı tepkisel hareketle beraber yukarıya yükselişleri devam etme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 16.85 bölgesi en önemli direnç noktası haline geldi. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. 16.85 bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yukarıya yükselişleri tekrar devam etme ihtimali oluşturup öncelikle kısada yapmış olduğu zirve ve şablon bölgemizin üst noktası olan 18 bölgesini test edip bir sonraki hedef bölgemiz olan 20 bölgesine yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir.
Türk Hava Yolları endeksten etkilenip kesin stop bölgesi olan 300 bölgesi altında haftayı kapatmış ve geri çekilme güç kazanma durumunun bir sonraki önemli destek bölgesi olan 275 ve daha sonraki en önemli destek bölgesi olan 257 bölgesinde kesin stop bölgesi olarak belirledik. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz olan 275 bölgesi altına geçişler oluşturmazsa tekrar hızlı bir şekilde tepkisi hareketleri gerçekleştirip stop olduğu bölge ve ara direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 305 bölgesine bu tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. 305 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşursa tekrar stop olduğu boşluklu bölge olan ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 325 bölgesine kadar da bu tepkisi hareketi devam ettirip 325 üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgemiz olan 350 bölgesine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir. Tekfen başlatmış olduğu hızlı yükselişle beraber yakın hedef olarak belirlediğimiz 100 bölgesi üzerine geçiş sağlamış ve 130 bölgesinde yeni zirve durumunu oluşturmuş. Bu bölgede bir sonraki hedef bölgesi olarak 135 ve kanal bölgemizin üst noktası olan 140 bölgesine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir ve geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgeleri olarak yarı yarıya stop bölgesi 123 ve kesin stop bölgesi olarak 120 bölgesini belirledik. Bu bölgelerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun ara destek bölgesi olarak 110 ve en önemli destek bölgesi olarak da bir önceki hedef bölgemiz olan 100 bölgesi var. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yükselişin daha üst bölgelere doğru devam etme ihtimalini sürdürebilir. Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi 138 ve kesin stop bölgemiz olan 135 bölgesini test etse de üzerinde kapanışı sağlamış ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 130 bölgesi en yakın ve en önemli destek bölgesi olarak gözüküyor.
Bu bölge altına düşüşler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya yükselişleri devam etme ihtimali sürdürecektir. Yatay bir şekilde bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettirse de 130 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirip ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 141.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 145 bölgesini test edip yakın hedef bölgemiz olan 150 ve kanal bölgemizin üst noktası olan 155 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 141.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.